En riskli dönem ergenlik dönemi. Ergenlik dönemindeki çocukların ciddi anlamda bir takım sosyal anlamda sapmalara maruziyet geliştirdiği yönünde sonuçlar da var yapılan çalışmalara göre. Özellikle ilkokul kademesinde erkek çocukların %20 ila 30 seviyesinde bir üstünlüğü, yani erkek çocukları lehine dijital bağımlılık ve temas alışkanlıklarında sorumluluk gözlemleniyor.
Daha çok sorunlu erkekler.
Tabii daha çok erkekler. Ve erkekler en çok şiddet eğilimli oyunlar ve yarışmacı müsabaka odaklı ve puan alma, seviye atlama şeklinde oyunlar tercih ederken kızlar biraz daha bu konuda geriden ve duygusal içerikli mecralara yöneldiklerini gözlemliyoruz. Ve lise çağında daha çok Instagram ve video izleme şeklinde kendini gösteren sonuçlara ulaşılırken burada da yine erkekler lehine olduğunu görürüz. Yani tüm süreçte okul öncesinden üniversiteye kadar ve şu anda şu kadarını söyleyebilirim. Okul öncesi de dahil, özellikle okul öncesinde %2 civarında hemen hemen 24 saat teknolojiye maruz kalan çocuklarımızdan bahsediyorum. Teknolojiye 24 saat maruziyet söz konusu. Bu nasıl oluyor? Televizyon açık, sürekli çocuk açık olmasını istiyor. Biraz önce söylediğiniz mutfakta çizgi film izleyerek yemek yemesi söz konusu ki bu damak tadının gelişmesini engelliyor ve çocukta ileride obezite veya anoreksiya gibi sorunlar oluşturuyor.
Diğer tarafı.